Mektubumda burayı çok hoş buldum, tekvandoyu çok sevdim falan yazdım.
Mektubumda teşekkür ettim ve bir drone istedim.
Teşekkür ettim bu aktiviteyi başlattığı için.
Evdeydik, canımız çok sıkıldı. İnsan yüzü bile göremiyorduk. Bu yüzden tekvandonun açılması ve burada eğlenmemiz çok iyi geldi.
Bayraklı Belediyesi Başkanı'na çok teşekkür ederim. Bizi spora kavuşturdu.